Hepinize yeni bir vlogmas'tan daha merhaba. Hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün birazcık öğlen açıyorum. Öğle yemeğiyle başlıyoruz. Çünkü sabahtan biliyorsunuz biz bayağı erken başlıyoruz yine. İşlerimizi yapıyoruz. Sonra yemeğimizi yiyoruz. Sonra devam. Ben de size arada vlog çekeceğim.
Ben kocasıyım. Tanıtmadın beni. Gidiyorum.
Arkadaşlar bugün o kadar çok kargom geldi ki onları hepsini açabilir miyiz emin değilim. Açmaya çalışırız. Ne oldu?
Beni canım kocam diye tanıtır mısın?
Canım kocam benim, canım.
Heh. Teşekkür ederim. Eşim, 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 benim kocam.
Kalbim. Yerim seni. Ben bu arada çok güzel kokular geliyor biliyorsunuz. Dün annemlerden lahana sarması getirmiştim. İçli köfte getirmiştim. Onları yiyeceğiz. Bugün de beraberiz. Bugün yılbaşı ağacını kuruyoruz sonunda. Çok heyecanlı ve mutluyum. Bu arada pasaportumuz da bugün geldi. Tadam! Pasaportlarımız geldi. Yılbaşına yetişemeyeceğiz muhtemelen ama yine de hemen vize başvuruyoruz. Biliyorsunuz abimlerin yanına gitme planımız vardı. Bakın yeni pasaportlarda böyle bir şurası daha karton gibi olmuş. Yani kağıt gibiydi, daha böyle kredi kartı gibi bir şey olmuş. Şöyle koyduğunuzda da burada resim çıkıyor falan. Değişik yani şöyle. Değişik olmuş. Hemen bugün onları da başvuracağız, halledeceğiz. Eğer ki hemen vize çıkarsa hemen gidiyoruz. <laughs> Anlık bir kararla hemen gidiyoruz. Ama çıkmazsa yılbaşından sonra artık gideceğiz. Sonunda alabildik çünkü tam zamanında almışız. Şu an Twitter'da daha dün gece gördüm. Herkes pasaport başvurusu yapıyormuş. Kimse pasaport alamıyormuş, randevu alamıyormuş. Defterler çok geç geliyormuş ki bizim de iki haftayı falan buldu yani, geç geldi. Yeni yıldan sonra da yüzde otuz beş zamlanacakmış. Biz on senelik çıkarttık. Zamlar ne olacak bilmiyoruz yani bu zamlar.
Gerçekten hava ne kadar soğuk bugün.
Hava buz gibi buz. Sanarsın kış gelmiş.
Kış geldi zaten.
Ne? Ne demek kış geldi ya?
Bak bak. Kendime güzelce bir dibek kahvesi yapacağım. Bana birkaç takipçim şey yazmış. Bunu sütle yaptıklarını söylemişler. Şu kahve o kadar lezzetli ki. Sütlü kahve gibi bunu da kocaman bardakta yapacağım bugün. Batu'ya da yapacağım. Sütlü de çok güzel oluyormuş. Ben suyla yapacağım şimdi. Ama bir gün de sütle deneyeceğim. Siz önerdiğiniz için deneyeceğim. Kahvemiz hazır. Kahvemi koydum. Şarkı dinliyorum. Tabii ki de şarkıyı kapattım. Şöyle biraz açayım size. Bakın telif yememek için size <laughs> ara ara dinleteyim. Resmen şey oluyor ya, bana böyle dinlenme saatleri. Artık biliyorsunuz, rutinimi öğrendiniz bence. Bu saatler benim dinlenme saatlerim oluyor. Birazcık kendime ayırıyorum vaktimi. O sırada Batu da işte kendini ayırıyor biraz vaktini. Sonra tekrar birlikte bir şeyler izliyoruz. Hani mesela şey diyenler var. Aynı evin içinde sıkılmıyor musunuz? Aslında sıkılınmıyor biliyor musunuz? Evlenmeden önce ne değişti diye soracaksınız. Hani biz çok tatile falan gidiyorduk zaten. Onlar daha bir böyle heyecanlı oluyordu. Ya şimdi de heyecanlıyız da tabii ki de. O zaman böyle daha insan tatile gidiyormuş gibi hissediyordu. Şu an daha böyle ev gibi hissediyorsunuz ya. Öyle çok güzel bir his. Yani umarım herkes böyle kendi evine, kendi ayakları üstünde durup çıkar. Hani evlenmekten bahsetmiyorum. Ben üniversiteyi de ailemin yanında okuduğum için şu an kendi evimin hissiyatını yeni anlıyorum diyebilirim. Çünkü ailenle olunca yani yine kendi evin ama o hissiyat bir değişik. Yani kendi düzeninin oturması, eşyalarını koyduğun yerden almak, işte mesela bir şey yapacağım, yemek yapacağım, orada olduğunu biliyorsun falan. Güzel bir his yani. O yüzden mutlaka kendinize hedefler koyun. Bakın size şey tavsiye vereyim, yine bir sohbet dakikaları yapalım. Normalde mesela illaki bir ilgi alanınız vardır. Hani bu meslek harici mesleğinizi mutlaka bir seçin ama şu an devir artık değişmiş durumda. Teknoloji çağında yaşıyoruz. Artık yani işlere bile gitmeden insanlar online olarak işlerini yürütebilecek durumdalar çoğu meslek için. Tabii ki de hani doktorluk, hemşirelik, işte diş hekimleri için geçerli değil. Yani o tarz hizmetler için. Ama çoğu meslek artık online olarak idare edilebiliyor. Hani onları seçmeye çalışın aslında. Hem daha rahat edersiniz. Onun dışında mutlaka bir ekstra yaptığınız bir şey olacaktır. Yani bir yeteneğiniz vardır. Ne bileyim, bir piyano çalmak bile sizin bir yeteneğinizdir. Ya da mesela benim aslında şöyle bir yeteneğim vardı. Voleybol oynuyordum. Voleybolcuydum. Profesyonel oynamıştım ama onu bir iş haline getirmedim mesela. Oradan devam edip belki sporcu bile olabilirsiniz. Ben hobimi işe çevirdim gibi bir şey oldu. Şu an benim ekstra işim. İşte YouTube, artık iş gözüyle tamamen bakıyorum. Ama ben ilk zamanlar YouTube'a başlarken nasıl başladım? Telefonum vardı.
Amerika'da işte tatil yaparken, orada work and travel yaparken travel kısmında videolar çekmiştim. Hani onları böyle geldim. Hiçbir şekilde YouTube kanalı falan daha yoktu o zaman. Videoları ben edit öğrendim kendi kendime. İnternette, YouTube'da bir sürü edit öğrenme programları var. Adobe Premiere sonra kullanmaya başladım pardon. İlk başta ben ücretsiz bir uygulama kullanıyordum. Hangisi olduğunu şu an hatırlamıyorum ya. C ile başlıyordu galiba. Şu an adını hatırlamıyorum ama internette araştırabilirsiniz ücretsiz montaj programları diye. Google'da aratın. En basitlerinden bulun kendinize. Oradan edit öğrenmeye başlayın. Böyle zaten ilk başta öyle çok efekt yapmanıza falan gerek yok ki. Videolarınızı, böyle seyahat videolarınızı mesela anı kalsın istiyorsanız kendinizde telefonunuz var. Çekin, birleştirin. İleride izleyeceğiniz anı videoları oluşturun. Ben o şekilde başladım YouTube'a. Hiç aklımda YouTube yoktu. Sonra ailem, işte arkadaşlarım, işte siz şuraya gidiyorsunuz nasıldı, işte buraya gidiyorsunuz nasıldı diye diye ben bu videolarımı YouTube'a yüklemeye başladım ve YouTube'a o şekilde başladım ben, biliyor musunuz? Yani hiç öyle ben YouTuber olacağım, işte bundan bir sürü abonem olacak, para kazanacağım falan diye hiç girmedim. Gerçekten ben bu video editlemek benim için hobiydi, yani keyif aldığım bir şeydi. Öyle başladık ve şu an hala aynı şekilde düşünüyorum. Tamamen hani işin boyutu biraz değişti ama sizlerle böyle artık düzenli video bekliyorsunuz benden. O zaman ben tek tük böyle video gezdikçe, işte bir yerlere gittikçe videolar çekiyordum. Öyle başladım. Şimdi daha sistematik. Çünkü artık size karşı bir sorumluluğum varmış gibi hissediyorum ve bu yüzden de hem size mahcup olmamak için hem de böyle kendim ya mutlu olduğum için, bu işi yapmayı sevdiğim için devam ediyoruz bu şekilde. Size de bu tavsiyeyi verebilirim. Belki bir bakmışsınız o hobiniz sizin işiniz olmuş. Bilemezsiniz. Şu an artık tamam okumak gerekiyor. Çok hani çalışın, okumayın asla demiyorum. Bu çok insana vizyon katıyor. Üniversite okumak vizyon açısından, yani arkadaş ortamı açısından o ortamı bir havası bir başka yani. Üniversiteyi mutlaka okuyun. Ama üniversiteden mezun olduğunuz gibi çok çok paralar kazanacağınızı düşünmeyin. Biraz onun için emek lazım. Yani mezun olduğunuz gibi bir en az beş sene gerekiyor. Çok hani tatmin edici paralar kazanmak için. Ben de bunu nereden biliyorum? İşte tecrübelerden, arkadaşlarımdan. O şekilde hayal kırıklığına uğramayın. İlla ki emeğinizin karşılığını bir şekilde alıyorsunuz. Bakın eğer emek veriyorsanız illaki sonucunda karşılığını alıyorsunuz. Ama emek vermiyorsanız da armut piş ağzıma düş olmuyor. O yüzden de çalışmanız gerekiyorsa da çalışacaksınız. Herkes o zamanlardan geçiyor. Biz de geçtik. İnsan istemiyor bazen ders çalışmak ama mecbur çalışmak zorundasınız. Yani çalıştıracak, kendinizi motive edecek hedefler koyun. İşte şunu yaparsam, şu nete ulaşırsam işte şunu yapacağım tarzında. O zaman daha motive ilerlersiniz. Ben şimdi şu şeyler geldi ya bizim pasaportlar geldi ya, onlara bakacağım. Şu an uçak biletleri ne durumda, vize başvurusunu hemen yapacağız. Anca çünkü yetişecek mi bilmiyorum. Onlara bakacağım. Sonra yılbaşı ağacını kurarız. Kargolara da yarın bakarız. Kargolara bugün yetişmez. Yani ya yılbaşı ağacını yarın kuracağım ya kargolara yarın bakacağım. Ben de kargoları yarın erteledim. Yarınki videomda bakarız. Hemen yine şu çamaşırlarımı asayım. Günlük rutin bunlar arkadaşlar. Yani evli olmayanlar, öğrenciler falan bakın hani zor falan değil bunlar, iki dakikalık işler. Bana önceden mesela çok zormuş gibi gelirdi. Çok vakit alırmış gibi gelirdi. Annemin evinde hiç yapmıyordum. <laughs> Ama şu anda böyle zevkle yapıyorum ya.
Askıdan tekrar söyleyeyim. Her videomda yani denk geldikçe söylüyorum. Çok memnunum. İçerisinde hep böyle zikzak zikzak şeklinde gidiyor o ahşap kısmı ve içinde öyle olduğu için çamaşırlar kuruyor. Ama tabii asma şeklinde ona göre ayarlamanız lazım. Geçen gün Batu bir asmış. Çamaşırlar iki gün kurumadı. Açık koymanız lazım ceplerini. Yani normal çamaşır asarken de öyle zaten. Ama bunda biraz daha dikkat etmek lazım. Şunu çok seviyorum. Hani çamaşırı makineye atmayı, mis gibi böyle tertemiz çamaşırların çıkmasını çok seviyorum ama çıktıktan kuruduktan sonra kaldırıp ütüleme kısmı var ya, o kısmı çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ya ütümü seviyorum ama <laughs> ütü yapmanın vakit aldığı için sevmiyorum onu da. Keşke böyle otomatik makine de çıksa değil mi, alsak. Artık iyice abarttın Ebru. Ebru gerçekten bulduğunda buluyorsun. Ama teknoloji çağında ütüyü de yapan bir şey çıkartmaları lazım <laughs> bence. Böyle biz katlı şekilde koysak o da ütüleyip çıkarsa falan da güzel olur. Bakın böyle şu cepleri falan ters asmak lazım. Batu bunların hepsini düz astığı için kurumamıştı. Aşağıda gün vardı. Gün nimetleri. Ben de bunları aldım geldim. Ne çorba. Bugünkü yemeğimiz böyle. Çünkü yemek yapmadık.
Vardı yemek dolapta aslında.
Aslında vardı evet. Ama iyi oldu. Büyüm şeyleri.
Bugün canım yemin ederim bu makarnanın aynısını istiyordu.
Gerçekten mi?
Yemin ederim bak.
E söyleseydin yapardım. Sana soruyorum ne yapalım diye.
Yemeğimiz vardı, şimdi yemekten sonra konuşalım bunu.
<laughs> Tamam hadi. Ben de yiyeyim. Acıktım, gerçekten çok güzel görünüyor. Bu sade makarna, bir de üstüne salçalı sos yapıyorum ben. O salçalı sos da efsane oluyor. Bir gün yaparız, çok pratik. Şu an ütü yaptım. Burada hepsi. Ütülediklerim. Buraları biraz dağıttım. Ütümü kaldıracağım. Bu arada bugün yılbaşı ağacını kuracaktık ya. Batu da birazcık yorulmuş. Kendisi burada. Yorgun savaşçı. Oh.
Yatıyorum.
Ben de Batu'yla birlikte hem kurayım istiyorum hem de burayı iyice bir detaylı süpüreyim, temizleyeyim de benim içim rahat etsin. Yoksa bir onu kurduktan sonra yine süpürülüyor tabii, dökülenler falan oluyor da. Yine de böyle bir iyice temizledikten sonra kurayım istedim. Sabahtan kuralım yarın. Yani yarınki vlogda kuracağız. Bu vlogda kurmayacağız. Ben de dedim ki bu vlogda şu gelenlere bakalım birlikte. Öyle videoyu kapatırız. Bayağı bir gelen bir şey var yarın sabahtan. Yılbaşı ağacının sonunda kuruyoruz. Hem zaten daha gelecekler var. Belki yarın altına sereceğim örtü falan gelmediyse o da gelmiş olur. Onu da sereriz. Öyle güncelleyeyim dedim. <laughs> Burada arkada esniyor. Esneme efekti. Bugün de senin mi enerjin yok?
Hayır, benim enerjim var. Ben ne zaman bilgisayar başına kalkıp iş yapmayı bıraktığım anda uykum geliyor.
Yoruldun. Benim de bazen oluyor. Bugün enerjiyim yani. Bugün ütüleri falan da bitirdiğim halde enerjiyim şu an. Size ütü yaparken çekmedim ama buraları bayağı bir...
Hadi. Hadi çorbaya.
Şuraları bayağı bir dağıttım. Çorba mı? Ben hiç aç değilim.
Hadi çorba.
Hiç aç değilim.
Hadi let's go çorba.
Hayır. Bak beni ayartmaya çalışıyorsun. Ondan sonra kilo alacağız.
Hakan çorba hadi. beş dakikaya oradayız.
Olmaz.
Kebap.
Diyet. Artık diyet yapıyoruz. Seni diyete sokuyorum.
Kebap, lahmacun.
Seni diyete <laughs> sokuyorum. Yok, lahmacun yok.
<laughs>
Sana bütün gün porridge yedireceğim. Lab labası diyet.
Ya aşkım poliçin üstüne
Bir gün meyve koyacağım. Şey, bir gün kavurma koyarız.
kavurma mı?
Olur.
Ay çok komik, neyse. Öyle bir şey olur mu bilmiyorum. Öyle olmaz herhalde yani, çirkin olur.
Kavurmalı poliç, kavurmalısını yerim, poliçini yemem.
Şimdi aldıklarıma bakalım bu arada. Bak benim enerjimi de götürtüyorsun. Ben şunları yerine yerleştireyim.
Hadi bakayım.
Sonra hemen şu, şuraları toparlayayım. Aldıklarıma bakalım. Yine buradayım. Her zamanki gibi bitirme köşesi, elimde bıçağım. Bunları açacağız. Gelenleri bugün birlikte açalım dedim. Hiç daha bakmadım. Ama ne olduklarını biliyorum. Yılbaşı ağacını dediğim gibi yarın yapacağız. Yarın şöyle güzelce süsleyelim istiyorum. Hem Batu da bugün çok yoruldu. Ben de tek başıma yapmayayım dedim. Hadi bakalım. Önce şeyler, Trendyol'ları en son göstereceğim. Önce şöyle Karaca'dan. Karaca'dan ne aldım hatırlamıyorum. Narenciye sıkacağı aldık. Biliyorsunuz benim normal küçük limon sıkacağımla böyle portakalları sıkmaya çalışıyordum. Bu da indirime girmişti. Hemen aldım. Yorumları çok iyiydi bu arada gerçekten. Birisi şey yazmış, küçücük dört yaşında çocuğum bile kendi başına sıkıyor falan <laughs> demiş. Dedim bayağı pratik bir şey herhalde. Şöyle sıkma için bir kısmı var. Sonra şöyle kapağı var. Şöyle. Şurada bir dili var. Buradan akıyor zaten. Parçalarını kaybetmeyeyim de ben. Yarın sıkalım bununla bir şeyler. Şey de değil, böyle çok alan kaplayan bir alet de değil. Bakın. Bunu tabii çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bir yarın kontrol etmek lazım. Bakın şöyle. Şimdi bütün parçalarına baktım. Şurada bağlantı parçası mesela çıkıyor. Bağlantı parçası tamam. Sonra bunun üzerine şu meyve suyu haznesi tamam. Sonra bunun üzerine filtresi. Bu da tamam. Bu şekilde konuyor. Sonra şu küçük sıkma başlığı, bir de büyük sıkma başlığı. Bu bunun üzerine böyle geçiyor. Bu şekilde. Üzerine bu şekilde takılıyor. Şu da kapağıymış. Gayet de şık duruyor. Şurası paslanmaz çelik gövdeymiş. Konik biçiminde sıkıcı, toz önleyici kapağı var. Sızdırmaz özellikliymiş burası. Böyle bir şey gerekiyor. Yani kocaman böyle elle hani sıkma aletleri var. Onlara hiç gerek yok. Yani ben kendi açımdan gerek yoktu. Bunu aldım o yüzden. Sonra şu göstereyim size. Bakın. Bitkilerim için, özellikle monsteram için bir de bir tane daha bitkim var. Böyle üst üste geçip büyüyebiliyor. Şurada bir bölmesi var bakın şurada. Bu normalde kırk santim mi neydi? Yani totalde seksen santim üst üste koyup böyle birleştirip daha uzun bir sopa haline getirebiliyorsunuz. Bitkiyi bağlıyorsunuz daha düzenli. Hani yaprakları böyle sağa sola gitmiyor da daha böyle toplu, daha güzel durması için çok uygun fiyatlı bu. En uygun fiyatlısını aldım. Bitki destek çubuğu diye geçiyor. Şunlar da bağlamak için aparatlarda hediye göndermişler. Sonra Vatkalı'dan bir kemer aldım. Vatkalı'nın biliyorsunuz ben deri pantolonlarını falan çok seviyorum. Kemerini de çok beğendim.
Bu arada bu alışveriş böyle ufak tefek şeyler aldım. Oo, bayağı güzel. Böyle kemer ucu gibi. Böyle yine deri ceketlerimle giymek için. Hem böyle kotlarla giymek için hem de mesela deri ceketimle ben şu şekilde belime bağlamak için düşündüm. Şöyle. Az çok tahmin edebiliyorsunuz ve çok şıkmış. Zinciri falan gayet yakından da göstereyim tekrar. Şöyle kaliteli, güzel. Sonra bu sanırım Çisil'in. Evet, bu Çisil'in MacBook için ona kap aldım hediye. Şöyle. Hatta size de göstereyim. Laptop çantası arayanlar varsa. Bakın şöyle bir bez saklamak için bir bez çanta da koymuşlar bu şekilde. Gerçekten çok şık. İçinde de böyle bölmeleri var. Hem çok tarz hem öyle tam laptop koymalık. Baksanıza. Çok güzelmiş. Aslında şey istiyorum. Yılbaşı böyle ağacının önüne paketleyip hediyeleri koymak istiyorum. Ama hani yılbaşı ağacına kadar da kullansın da istiyorum bir yandan. Bilmiyorum artık ne yapacağım. Şu koskocaman kutunun içinden ne çıkacağını biliyorum. <laughs> Size de göstereceğim. Gerçekten niye bu kadar büyük poşete koymuşlar anlamadım. Bakın bu. Ama kırılmasın diye koymuşlar tabii. Evet, sağlam geldi. Şu. Şunun içinden çıkan. Hani bu kadar çok gibi görünüyor da mesela kargolarım böyle ufak tefek şeyler. Bunu Instagram'da alırken sizinle paylaşmıştım. Böyle bir takılık. Çok şık duruyor. Normalde ben bunu geçen sene stoğunu bekliyordum. Hatta bundan Muda'da falan da var. Muda'da yüz lira yüz yirmi lira falan. Çok şık duruyor. Bunun böyle daha tabak gibi olanları falan da var. Çok seviyorum. Geçen sene ben bunun stoğunu bulamamıştım. İndirimlere falan girmişti, alamamıştım. Sonra stoğa girdi ve yine indirimde girdi. Hala daha indirimde galiba ve hala daha stoğ olması lazım. Ben bu videonun açıklamalarına bu, bunların hepsini eklerim. Oradan bakın eğer beğendiğiniz varsa. Çok uygun fiyatlı zaten, otuz beş lira falan fiyatı. Sonra bu ne acaba? Hmm, tarak aldım. Bu da çok uygun fiyatlı. Bu da yirmi lira mı ne arkadaşlar? Bu topuz için böyle minik uçlu bir fırça. Bu şekilde mesela şu saçları böyle daha sıkı taramak için böyle bir tarağa ihtiyacım vardı. Sizin de böyle bir tarağa ihtiyacınız varsa tavsiye ederim. Çok uygun fiyatlı hem de gerçekten iş görüyor bu tarz taraklar. Şu an bile şey yaptı. Yani sıkı topuz için lazım. Öyle bir tarağım yoktu. Sonra biliyorsunuz Stradivarius son indirimlerde ben alışveriş yaptığımda bana gelen bütün ürünler iade oldu. Yani o indirimden aldığım şapka, atkılar, bir tane böyle makyaj çantası almıştım. O makyaj çantası falan hepsi iade oldu. Yani bayağı üzüldüm ama stoğda kalmamıştı sonra. Hatta bana Trendyol'dan iletişime geçtiler, dediler ki cüzdanınıza para iade oldu ama stokta yok ürün. Bir de fiyatı zaten yüz lira iki yüz lira artmış hepsinin.
Sinir oldum, almamıştım. Sonra benim istediğim atkı tekrar indirime girdi. Sadece bu atkı indirime girdi. Ben de sadece bunu geri aldım. Diğerlerini almadım. Hala indirimde olması lazım bu da. Tam böyle warm and cozy dedikleri. Böyle yakından göstereyim renginde. Bunu ben kahverengi deri ceketimle falan kombinlerim diye aldım. Rengi gerçekten nefis ve yumuşacık. İyi bari en azından bunu aldık indirimden. Bu da iptal olacak falan diye bir korkmadım değil ama. Şimdi Trendyol'lara geçelim. Haydi bakalım bunlar nasıl acaba? Bunların denemeli hallerini Instagram'da paylaşıyorum. Reel'larımda. Ha, bu Seçil teyze, bu da Seçil teyzemin doğum günü hediyesiydi. Bu benimkisi değil ama yine de size de göstereyim. Aa, çok güzelmiş. Bir butikten şöyle kaşe bir, böyle bir kaban aldık ona. Siyah. Bayağı güzelmiş. Anca geldi. Yetişmedi doğum gününe. Zaten bir tane agı size göstermiştim geçen videomda. Bu da diğer olanı. Hmm, bu da çok güzel bakın. Çok uygun fiyatlı. Yani agların fiyatları iki bin lira falanken hani gerek yok, numarası falan doğru mu? Evet doğru. Bir sıkıntısı var mı bakıyorum. Yok, çok güzel. Bunu da birazcık daha bu bir tık daha uzun diğerine göre. Diğerini de göstereyim. Diğeri de bu. Boy farkı bu. Şunlar zaten moda oldu şimdi. Her şeyle kombinlenebiliyor. Bu da aynı şekilde. O kadar para vermek istemedim sonuçta. Gerek yok. Bunlar da çok yumuşacık ve sıcak tutan ayakkabılar bu arada. Ve öyle yapışkan falan yok. Bakın etrafında. Size de şöyle göstereyim. Almak isteyen olursa. Bu Trendyol Shoes. Bunlar hep. Bu da öyle. Gayet güzel. Özellikle arkası mesela markası olanları alıyorum. Sonuçta U G falan almıyorum ama burada da böyle U Gg'ın farklı markası, U Gg'a benzeyen böyle benzer çakmaları olur. Öyle de olsun istemedim. O yüzden böyle markasız hani aldım. Almak istiyorsanız bunların numaraları çok çabuk bitiyor. Ben linki eklerim. Eğer hani stok falan kalmamışsa böyle takipte kalın. Bunlara şöyle koskocaman bilgilendirme şeyi asıyorlar. Bunları giyip iade falan mı ediyorlar? Ne yapıyorlar anlamadım yani. Ama bayağı bu da güzel. Bakın body. Bildiğin çıt çıtlı basic bir body. Böyle likralı. İnce bir kumaşı var ama bunun içerisine uygun bir iç çamaşırı giyerseniz iç göstermez diye düşünüyorum. Kurtarıcı bir body. Böyle bir. Bu tarz body'leri mesela Trendyol'dan çok tercih ediyorum. Özellikle mesela böyle star parça falan olursa hani ederse de marka olarak mesela Mango'dan işte Zara'dan falan alıyorum. Ama onun dışında böyle basic parçaları Trendyol'da çok uygun alabilirsiniz siz de. Şu pantolon bayağı Trendyol'un meşhur bir pantolonu. otuz dört beden aldım. İyi yani olur herhalde bu bana. Bayağı meşhur bir pantolonu bu arada, mutlaka görmüşsünüzdür. Güzel de duruyor. Şu an burada giymeyeceğim. Yarın ben bunların hepsini üzerimde deneyip zaten Instagram'da gösteririm. Onu da Aralık sabit hikayelerine sabitlerim. Oradan bakmak isterseniz duruşunu oradan bakarsınız. Çünkü öbür türlü hem buradan gösterip hem oradan gösterince böyle sıkıcı oluyor. Yani aynı şeyleri izlemiş gibi olduğunu istemiyorum. Of.
Bu çok güzel bir ceketmiş. Arkadaşlar şuna bakın. Blazer ceketin güzelliğine ve çok kaliteli ve tok bir kumaşı var. Bildiğiniz Zara ceketlerine benziyor. Şuradaki düğmelerine falan, gold düğmeleri. Şu an çok beğendim. Bu da her şeyle kombinlenebilir. Spor da kombinlenebilir. Böyle daha klasik de kombinlenebilir. Maskülen de kombinlenebilir. Bakın dokusunu yakından göstereyim. Çok beğendim bunu. Gerçekten kalitesini çok beğendim. Kesin bunu tavsiye ederim. Yani Zara kalitesi gibi geldi şu an ilk dokunuşta. Bir de benim ev giyimimi çok beğeniyorsunuz. Bir pijama aldım. Onu da size göstermek istiyorum hemen. Bunda yorumları çok iyiydi. Aa, çok tatlı. Böyle bir takım. Üzerinde şurada Sleeping Night Babe yazıyor. Kumaşı da çok güzel, likralı. Bayağı böyle esnek ve rahat bir kumaşı var. Kalın da böyle çok ince de değil. Bir de böyle altına şortu var. Şortu da resimde daha kısa duruyordu ama aşırı bir kısalığı yok yani. Yine de kısa ama çok beğendim. Çok beğendim. Bunu da önümüzdeki günlerde üzerinde görürsünüz zaten. Bedeni ben X small aldım. Beli böyle çok dar da değil yani, esnek, rahat. Ona göre. Benim boyum bir yetmiş, kilom elli üç. Ona göre siz de bedeninizi tercih edebilirsiniz. Instagram'da ben beden de yazıyorum. Bir de şu meşhur yine. Bende bunun otuz iki bedeni vardı ama otuz dört bedenini daha aldım. Daha rahat olsun diye. otuz ikisi çünkü bana bollaşır dediler ama bollaşmadı ve ben onu verdim. Çok zayıf olan bir arkadaşımız var. Ona verdim. otuz dördü bile dar, ben bilmiyorum ama otuz dördü bana olur artık. Çünkü giydikçe biraz bollaşıyor. Esnek bir yapısı yok bunun. O yüzden kendi bedeninizi alın bence. Yani otuz iki bana zar zor olmuştu. otuz dört de aslında zar zor oluyor ama otuz altı da çok bol olur diye düşünüyorum. Bakın bunun şu paçaları şöyle. Bunun diğer renklerini de alacağım. Çok şık duruyor. Kalitesi falan zaten Trendyol'un kotlarda çok iyi. Çok başarılı buluyorum. Bunları yarın deneyip sorularını da göstereceğim. Yani siz bunu izlediğinizde dün göstermiş olacağım. O yüzden sabit hikayelerime mutlaka bakın. Bu videomu da artık burada sonlandırıyorum. Keyifli oluyor bana da böyle çekmek. Sizinle böyle sohbet ediyormuş hissiyatında oluyorum. Aynı zamanda yorumlarınız da beni çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Yakında yüz bin oluyoruz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Desteğinizi hissediyorum yani ben de oradan. En az siz de benim kadar heyecanlısınız biliyorum. Çünkü çok eski zamanlardan beri hep birlikte böyle büyüyoruz. Yani birlikte büyüyoruz diyorum ben. Ben kendim büyüyorum diye düşünmüyorum. Çünkü sizin desteğiniz, sizin böyle güzel yorumlarınız sayesinde ben de daha motive bir şekilde bu işime devam ediyorum. Aynı zamanda siz de abone oldukça tabii daha büyüyoruz yani. Böyle. Bunu da böyle belirtmek istedim. Çok mutluyum. Enerjiyim yani hep. Çok severek yapıyorum. Bunu bilin. Beni ilk defa şu an bu videomla izliyorsanız umarım sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomu da kaçırmamak için yani yarın diğer günleri bildirimlerinizi mutlaka açın. Yarın görüşürüz. Diğer aralık videolarımda görüşürüz. Diğer başka ileride videolarımda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?